Günaydın. Evdeyiz ama yoğun bir güne hoş geldiniz. Bugün Burak'ın ailesi yemeğe geliyor. Biz de o yüzden bugün akşama kadar sizinle birlikte hazırlık yapacağız. Kahvaltımızı hazırlayalım. Burak'ı önce işe yollayayım. Ondan sonra rutinimiz başlayacak. Şimdi sizinle birlikte kahvaltı hazırlayacağız. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Zile basarak da aynı zamanda abone ol butonunun yanındaki zile basarak da bildirimlerimden haberdar olabilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü her zaman söylediğim gibi anlık olarak orada her şeyi paylaşıyorum. Şimdi hem burada yaparken hem oraya iki ayrı story çekiyorum. Hepinize iyi seyirler. Bugün çay yerine meyve suyu içeceğiz. O yüzden ekmek kızartacağım. Yumurtalı ekmek yapıyorum ya da böyle kızartıyorum. Şimdi şunlar dursun. Kıl biberlerden aldık. Tatlıymış. İnşallah tatlı çıkar. Kahvaltı da çok güzel oluyor ve ne zamandır canım istiyordu. Menemeni falan bununla yapmak bayağı lezzetli oluyor bu arada. Mini satırımız. Kahvaltımız hazır. Şimdi bu video hem günün menüsü tarzında olacak hem de günlük vlog tarzında. Yani eşimin ailesi yemeğe geldiğinde neler yapıyorum hem onu görmüş olacaksınız. Aynı zamanda da işte günlük hayatımızda ne yapıyorsam yine onu da çekmeye devam edeceğim. Şimdi tatlıyla başlayacağım öncelikle ki tatlım soğusun, güzelce otursun. Bugün farklı bir tatlı yapıyorum. Yani kış tatlısı tam olarak aslında. Ayva tatlısı yapacağım. Sever misiniz bilmiyorum. Ben gerçekten bayılarak yiyorum. Zaten meyve sebze deyince aklınıza direkt ben geleyim gerçekten. O kadar ki çok seviyorum. Şimdi ayvalarımı, bu normalde ayva tatlısını tencerede yapıyoruz biz ama bunu fırında yapacağım. İlk defa bir tarif gördüm, onu denemek istiyorum. Fırın torbasıyla yapılan bir tarif. Hemen hızlıca anlatayım, sonra zaten hızlı bir şekilde yapacağım. Bu kısımlar uzatıp sıkmasın diye. Çok pratik, çok basit ve gerçekten çok lezzetli. Yemeğin üzerine de çok güzel gidecek bir tarif. Menümü de yine söyleyeceğim size. Şimdi öncelikle ayvaların kabuklarını soyacağım. Ama atmıyoruz. Kabuklarını ve çekirdeklerini kullanacağız. Renginin kırmızıya dönmesi için. İçlerinde güzelce oyup şöyle çanak oluşturacağız ve bunları limonlu suya atacağım kararmaması için. Kaç kişiyseniz o kadar ayvadan yapabilirsiniz. Biz 5 kişi olacağız akşama. Annesi, babası, Burak, ben ve kardeşim var. O yüzden 3 tane ayva kullanacağım. Bir tane de fazladan olacak yani. Bu şekilde bunları şimdi aynı zamanda kaymakla sunum yapması da çok güzel oluyor.
Dediğim gibi limonlu suyun içerisine atacağım. Ondan sonra bunları fırın torbama alacağım tek tek böyle. İçlerine çekirdeklerinden ekleyeceğim. İçerisine 2 tane çubuk tarçın, 4-5 tane karanfil ve her bir ayva için içerisine 2 yemek kaşığı kadar şeker ekleyeceğim. Yani ölçü olarak ben bu şekilde yapıyorum. En son zaten söylerim size nasıl olduğunu. Fırında ilk defa deneyeceğim. Kabak tatlısı da fırında çok güzel olduğu için bence çok lezzetli olabileceğini düşünüyorum ben şu anda bunun. Bakalım deneyip göreceğiz. Şimdi ben bunları soymakla başlıyorum. Önce limonlarımı sıkayım şuna. En sonunda soydum. Şimdi bunun çekirdeklerini ayıklayacağım. Çekirdeklerini ve kabuklarını kullanacağız çünkü. Şimdi bir tane fırın torbamı alıyorum. Fırın tepsimin üzerine. Yani tarifi bu şekilde gösteriyor. Dediğim gibi fırında ilk defa deneyeceğim için fırın torbasız olur mu diye eminim ki merak edenleriniz vardır şu anda. Açıkçası çok bilmiyorum. Sanırım fırın torbasında işte bu tavuğu yaptığımız mantık, yani kendisini bunun ısısıyla birlikte orada hapsedip pişirmesi bunun özelliğidir diye düşünüyorum. Bir dakika, klips neredeymiş? Şimdi öncelikle bunun içerisine dizmeye başlıyorum. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer isterseniz içlerine oyduk ya, bunların içlerini birazcık daha oyup o oyduğunuz kısımlarını içine de koyabilirsiniz. Bunu da Halide annem yapıyor ve dolu dolu çok güzel duruyor gerçekten. O yüzden oyduğunuz kısımları atmazsanız çok güzel olur. Ya da bu boş kısmına zaten şey dolduracağımız için kaymak vesaire, dondurma, onunla sunum yapacağımız için böyle de kalabilir. Şimdi bunun içerilerine çekirdeklerini koyacağım. İkişer kaşık şekerlerimizi Diyorum. Şimdi son aşamalarımız artık. Şu kabuklarımızı böyle boş bulduğumuz yerlere yerleştiriyoruz. 2 tane çubuk tarçın atıyorum. Bu tarz tatlılara da gerçekten çubuk tarçın inanılmaz yakışıyor. Böyle bir sağdan bir soldan atalım. Ve şöyle 5 tane de karanfili serpiştiriyorum. Yarım su bardağı, hatta birazcık daha ekleyeyim. Yarım su bardağı suyumu da ilave edip ağzını kapatacağım poşetimi. Torbaya. İşte bu kadar. 160 derecede benim fırınım hızlı pişirdiği için ben 150-140 gibi yapacağım. 25 dakika, daha sonra da 200 derecede yarım saat kadar pişireceğiz. Üzeri kızarana kadar. Bu kadar. Gerçekten pratik. Sadece soyması ve içine oyması biraz oyalayan kısım. Koyuyorum. Bakın kimler geldi. Tatlış komşum ve tatlış görümcem. Yani normalde Nermin bizi kahveye çağırdı. Aslında aşağı inecektik. Hemen şöyle kaşla göz arasında ablam da İnci ile yürüyüşe çıkmış. İnci uyuyakaldı bizde. <laughs> O yüzden Nermin'i çağırdık artık.
Ya çok özlemiştim.
Evet, zaten dün de Nermin'de yemekteydik. O videomuzu izlemişsinizdir.
Tatlı bebek.
Buraya koyabilirim izlemediyseniz. Şimdi biz bir kahve içelim. Sizler de bize eşlik edin. Geldi kahvelerimiz. Prenses uyandı. Kahvemize eşlik etmek istiyor.
Seni yerim.
İnci.
İnci bak.
İnci. Nermin teyzeyi sevdin mi sen? <laughs> Canım. Canım boncuk canım.
Ya nasıl pamuksun ya.
<laughs> Etrafı inceliyor.
Sarılayım sana. Bir bak.
Kız Gamze ne diyeceğim? Hani sen fal bir tane bulmuştun ya program.
Evet.
Bak hesap ya ona.
Ana doğru.
Çok
Aa, ben de
Ya evet.
kapatabilirler.
isterim. Ben de isterim o zaman.
Ya ben size söylemeyi unuttum. Bir tane uygulama bulduk. Kaç gündür size bunu aslında bu uygulamadan bahsetmek istiyorum ama bir türlü fırsat bulamadım. Çünkü Burak'la genelde kahve içiyoruz ve içtiğimizde de Burak hemen işe gidiyor oluyor sabahları. Hızlı bir şekilde içiyoruz. Son zamanlarda buna dadanmış durumdayım. Özellikle favori bir tane falcım var. Ondan da bahsedeceğim zaten size. Fiyatları böyle işte bütçenize göre uygundan yükseğe kadar gidiyor. Sırf fal baktırmak için kahve içen arkadaşlarım var benim. O yüzden aslında bu sıralar dadandım. Birkaç tane böyle fal sitesi arayışındaydım açıkçası. Böyle dediğim gibi uygun fiyatlardan yüksek fiyata kadar kendi bütçenize uygun fallar var. Benim favori falcım Bedri Tala. Zaten buralara yazıyor olacağım onları da. Uygulamamızın ismi Fal ve Fal. Ve hem iOS hem Android hem de web site olarak farklı uygulamaları mevcut. Güvenle indirip fallarınızı gönderebilirsiniz. Çok farklı çeşitli fallar var içerisinde. İşte kahve falı dışında tarot, aşk katina falı var, el falı var, astroloji, el falı, bir sürü farklı fallar mevcut. Ve içerisindeki falcıların hepsi de tecrübeli ve gerçek falcılardan oluşuyor. Zaten isimlerini ve resimlerini görüyorsunuz orada falcıların. Aynı zamanda bu falcıların içine girdiğinizde de kullanıcı yorumları mevcut aşağısında. Bu da çok güzel bir şey. Mesela ben Bedri Tala'yı o şekilde seçmiştim. Altındaki yorumlara bakarak.
İnci içmiyorsun.
İşte genel olarak nelerden bahsetmiş, nelere yönelmiş tarzında böyle birazcık ona bakarak tercihimi oluşturdum. Sizler de kendinize uygun bir falcı belirleyebilirsiniz. Daha önce falımı gönderdim ben. Şimdi sizinle birlikte de göndereceğiz. Ortalama böyle 20 dakika civarında sürüyor falınızın incelenmesi, işte gönderilmesi size. O yüzden aslında inandırıcılığı daha güzel geldi bana. Diğer hazır metin atan uygulamalar gibi değil açıkçası. Şimdi o yüzden sizlerle birlikte bir tane fal bakacağız. Şimdi biz hazırladık fallarımızı. Nermin ablam ve ben. Hadi bakalım Ecemcik. Bakıyor muyuz fallarımıza? Evet. O da burada İnci'ye mama yediriyor. Size göstereyim hemen.
<laughs> Yeni önlüğümüz.
İnci! Annesi de ne güzel yer hazırlamış ona.
<laughs>
Afiyet olsun.
Olamıyor önlüğü. Çok ilgisini çekti şu an onun.
Lastikli ya, dişini kaşıyor.
Aynen. Anneciğim, oymaçkacım ya.
Maması hazır. Biz şimdi fallarımızı yollayalım.
Bu önlük yani.
Biz şimdi fallarımızı gönderelim. Büyük ihtimalle biraz bekleyeceğiz. Bekleme süresi dolsun. Biraz sonra sizlerle fallarımızı okurken buluşalım.
Hayır.
Şimdi mesela bir tanesini yollarken size göstereyim. Benimkini oluşturalım birlikte. Burada Fal ve Fal uygulamasını ben indirdim. Dediğim gibi hem Android hem iOS ya da aynı şekilde web sitesinden de girebiliyorsunuz. Bana günlük olarak burç yorumları da geliyor. İsterseniz bildirim olarak bunu da her gün gönderiyor. Birkaç gündür burcuma ait yorumumu da okuyorum. Buradan kahve falını seçiyorum. Sonra buradan istediğiniz gibi bakın resimleri de mevcut hepsinin. Farklı farklı falcılar var bu şekilde. Şimdi ben Bedri Tala'ya göndereceğim. Sizler hangisine göndereceksiniz kızlar, seçersiniz. Şimdi buradan oturumunuzu oluşturuyorsunuz. E-posta adresinizi, ad soyad, işte ilişki durumunu. Hani klasik bu bütün fal uygulamalarında yaptığımız şeyleri oluşturup daha sonra falını gönder diyorsunuz. Buraya da yine fotoğraflarını, 5 tane fotoğraf <laughs> istiyor.
<laughs> Seni yerim. 5 tane de fotoğraf seçip göndereceğim. Büyük ihtimalle 20 dakika sonra falan tekrardan görüşürüz sizlerle. Şimdi mesela burada da istediğiniz bir soruyu sorabiliyorsunuz. Şimdi tam onu da size göstermek istedim. İlk çocuğumun cinsiyeti ne olacak diye sormak istedik. Şu an aklımıza bu geldi. Hepimiz bakalım birer soru soracağız. Şimdi falını gönder seçeneğine tıklıyorum. Ah, fotoğrafımı yüklemedim tabii ki. Bunları da yükleyeyim. Evet, birazdan görüşürüz.
Başlatayım.
Tamam.
Tamam.
Şimdi fallarımız geldi. Benimkini okuyalım sizin için. Ablamınkini de bakalım, onu okuyacağım birazdan. Okuyorum.
Okay.
Merhaba. <laughs> Merhaba Gamze. Hoş geldin canım. Elindekilerle yetinmeyi bilen, akıllı, sevecen ve iyi niyetli bir kadınsın. Eşinle aranızda güzel bir bağ var ve hayatını seninle paylaştığı için kendisini şanslı hissediyor. Her çift gibi zaman zaman tartışma yaşasanız da evliliğinizi tam sağlam temeller üzerine kurmuşsunuz. Falındaki kök figürü de bu düşüncemi destekliyor. Ya bunları söylemesi de çok güzel mesela. Falındaki şu figür gibi yani aynen güzel bir şekilde yorumlamış.
Evet, yorumluyor, çok güzel.
Kendini anne olmaya hazır hissediyorsan bu konuda doğru zamanlama içinde olduğunu bilmeni isterim.
Oo.
Falındaki kiraz figürü evliliğin süresince iki evlat sahibi olacağını ve onlara güzel bir geleceğin beklediğini işaret ediyor. Allah Allah, çıkarsa bak bulurum seni falcı. <laughs> Bedricim. <laughs> Önümüzdeki ay içinde adında ya da soyadında M veya E harfi bulunan <laughs> biriyle yapacağın görüşmeden sonra müjdeli haberi alacağını hissediyorum demiş önümüzdeki ay içinde.
Ecem. Hmm.
Hanene giren paranın artacağını gösteriyor. Arda arda önemli başarılar elde edecek, kendini hiç olmadığın kadar ön plana çıkaracaksın.
Hmm.
Yenilikçi fikirlerin çok beğenilecek ve övgüleri toplayacaksın.
Hmm.
Gönlünden geçen tüm isteklerine en kısa sürede içinde kavuşmanı diliyorum. Şansın bol olsun, sevgiler. Nasıl yani? Tamam, şimdi buradan devam edeyim.
Büyük ihtimalle bu kısmı hızlandırırım size okurken. Çünkü bayağı uzun. Çok uzun yollamış. Yani <laughs> verdiğim paranın sonu kuruşuna kadar hak etmişler. Gerçekten beğendim. Yani çok mantıklı buldum. Hani şu figürden dolayı böyle düşündürüyor. Bu figürden dolayı böyle düşündürüyor. Birazdan da yemek hazırlıklarına devam edeceğiz. Şimdi köftemi yoğurdum. Klasik bir köfte yaptım. Onu da işte artık devamını yine birlikte görürüz. Açıklama kısmında da yine Fal ve Fal'ın uygulamasını bulabilirsiniz. İsterseniz direkt uygulamadan, isterseniz de direkt siteden giriş yapabilirsiniz. Şimdi biraz karın doyurma zamanı. İnci içinde. Şarjım bitiyor. Ne oldu? Benim yemeğim daha mı güzel yoksa? <laughs> De bunları yiyelim. Birazcık mutfağı toparladım. Birazdan devam edeceğim yapmaya.
Mehmetciğim ben buradayım. Ne yapayım?
<laughs> Sen otur anneanne.
Ha.
Ha, yiyecekmiş kadıncağız.
Desene öyle.
Bize fake attı. <laughs> Şimdi kahve yapıyoruz. Bir kahve keyfi yapacağız. Normalde Türk kahvesi içerdik. Bu sefer Nescafe içeceğiz. Biz Türk kahvesi içtiğimiz için annemlere çay yapacağım. Nescafe'den. Bize Ecem ablamla sütlü köpüklü yapıyorum. Kardeşime de fındıklı yapıyorum.
Evet, şimdi kahve keyfimizi yapıyoruz. Bir yandan da patlıcanları kızartıyoruz. Evet, geldik ana yemeğimize. Şimdi neler yaptık onları göstereyim önce size. Burada lahana sarması var. İçimiz artınca anneanne yaprak sarması da yaptı. Yapraklarım vardı. Burada geçirilmeyi bekleyen mercimek çorbam var. Mercimek çorbası tarifi için şuraya bırakıyorum. Oradaki videomu izleyebilirsiniz. Güzel oluyor. Seviyorum ben. Standart bir tarif aslında. Burada da İslim kebabımızın köftelerini ve patlıcanlarını biraz kızarttık. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Şöyle bir borcam kullanacağım. Evet, bir tanesini göstereyim. Sonra hızlandırılmış bir şekilde yaparız. Patlıcanları artı şeklinde aldım. Ortasına bir tane köfteyi oturttum. Sonra şöyle karşılıklı kürdanımı sabitledim. Üzerine bir tane biber önce. Bir tane de domates. İşte bu kadar. İşte yemeğimiz hazır. Şimdi fotoğrafını çekeyim.
Evet, buyurun gelin takipçilerim.
<laughs> Buyurun gelin. Şimdi buna salçalı su yapacağım. Ölçümü de söyleyeyim. 1 yemek kaşığı salçaya, 1,5 su bardağı gibi su. Bu kadar sadece. Üzerine ekleyip sonra bunu gelmelerine yakın pişireceğiz. Pilavı yapıyorum şimdi. Mercimek çorbam tamam. Onu bir tekrar karıştırayım. Kıvamını göstereyim size. Nefis koktu. Baharat olarak da çok az karabiber, tuz ve çok çok az nane koyuyorum. Tadını etkilemeyecek kadar. Sarmalarımız da pişti. Burada salatam için malzemelerimi sirkede bekletiyorum. Yeşillik ve işte salatası yapacağım. Bir tane mor lahana, biraz mor lahana var. Turp var, minik bebek turplardan. Havuç ve marul. En sevdiğim salata bu. Günlük takımlarımızı çıkaracağız ve gold çatal kaşıkları kullanacağız. Telefonumu şarja taktım. O yüzden sofranın kurma aşamasını size gösteremedim ama artık bu kısımdan itibaren gösterebilirim. Yeni çatal kaşık takımımı kullandım. Ne kadar şık oldum. Günlük yemek takımının etrafında böyle gold yaldızları olduğu için bence çok yakıştı. Tabii 8 kişi olduğumuz için bu iki arkadaşa yetmedi.
Sarmalarımızı bu şekilde beyaz sunum tabaklarına koydum. Şu bardaklarım 12 kişilik. Bunları BİM'den almıştım. Bunları kullandım. Yeni aldığım kaselere yoğurt da koyacağım. Hoş olacak. Burada salatamız hazır. Limonlu falan hazırladım. Pilavım hazır, çorbam hazır. Kapağını kapattım ki sıcak kalsın diye. Ve son olarak yemeğimiz de pişiyor. Her şey sıcak sıcak ve hazır olacak. Harika bir akşam güneşi vuruyor şu anda. Artık son aşamaları hallediyorum. Çok heyecanlıyım. Burak sürpriz yaptı. Bugün almış. <laughs> Normalde çarşamba günü gelecek dediler ama ya çok mutluyum.
Meraktan bekler.
Evet ama bunu akşam açalım sizinle. Misafirlerimiz gidince bence.
Oh oh bak.
İnci bak bak. Teyzeler amcalar var burada. <laughs> Dede aşığı İnci gerçekten.
Ne haber kızım?
Evet. Biz şimdi soframızı kurduk. Yemeklerimizi yiyelim.
Hazır erkenden yiyoruz.
Ay, herkes tek tek geçiyor. Biz size soframızın son halini, o eniştem de geldi. Son halini göstereyim. Sonra biz artık yemeğe geçiyoruz. Evet, bize yemek vakti. Şimdi çorbaları koyalım.
Ya hızlıca yiyelim bakalım.
Tatlı mı?
Gamze'nin çorbaları evet çok güzel.
Yani güzel mi demek?
Evet. Sevgisini katıyor herhalde.
Ne oldu kızım?
Afiyet olsun.
Ne oldu?
Teşekkür ederim.
Ver elini önce ondan sonra yesin.
Dayısının ellerinden çorba içiyor.
Rende gibi. Rende mi sivilce mi? Sivilce diyecektin değil mi?
Şimdi bize bir hediye geldi. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. Annemlerin karşı komşusu. Arada sırada bahsediyorum hatta. Hemşire. Aynı benim gibi. Bazen ona danışıyorum hatta bir şeyleri. Eşi de emekli avukat. Kaç yaşında anne? 80?
80, 83, 84. 85 falan var.
85 yaşında Yılmaz amca ve şiir kitabı çıkarmış. İmzalayıp bize göndermiş. Çok şey değil mi ya sizce de? Çok değerli gerçekten. Okumak için gerçekten sabırsızlanıyorum. İnsanların bu yaşta bile hala başarı elde etmesi, gerçekten şu yaşımızda oturmayı bırakmalıyız ve kalkmalıyız diyorsun yani şunu görünce. Harika. Teşekkür ediyorum buradan. Eğer izlerse beni. Şimdi sıra geldi tatlımızı hazırlamaya. Nefis gözüküyor. Umarım güzeldir tadı da. Oğuzhan abi seviyor mu?
Herkesten de beğeni aldı. Hem hafif olmuş hem de fırında olması aslında bir tık daha lezzetli yapmış bence. Kolay gelsin.
Yine kahveci başı.
Kahveci başım yine. Evet, misafirlerimiz gitti. Ay ne güzel çıkıyor. Bak burada tam yeşillik, burada da tam yeşillik, ortada da ben. Burada da canım kameram. <laughs> Arkada ordu var. Furkan ve Burak ordusu. Heyecanlı kamerayı açmaya bekliyoruz. Aslında ablamlar da görmek istiyordu ama... Bir dakika, şunu. Ablamlar da görmek istiyordu ama size detaylı bir şekilde bahsedebilmek adına burada açmak istedim. O yüzden şu an açıyoruz. Bundan da bahsedip sonrasında video kapanışımıza geçeceğiz. Aldığım kameradan bahsetmek istiyorum. Sanırım hiç söylemedim hangi kamerayı ya da neden tercih ettiğimi. Aslında iki kamera arasında gidip geldim. Pardon, üç kamera. Bir tanesi Canon G7X, şu an elimde olan kamera. Bir tanesi Sony ZV-1. İsimlerini zaten aşağı yazıyor olacağım şu an buraya. Bakmak isteyenler için. Biz bunları gerçekten inceledik. Diğeri de Canon EOS M50 Vlogger Kit olarak içerisinde tripoduna kadar gönderiyorlar. Yanında her şeyi hafıza kartına kadar gönderiyorlar. Eğer ki ilk defa YouTube'a başlayacaksanız, hiçbir ekipmanınız yoksa mesela ve kamera almak istiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Ama çekim ışığı ve evde vlog çekenler için en uygun kameranın bu olduğuna karar verdim. Çünkü takip ettiğim birkaç YouTuber'da bunu görüyordum ve aydınlığı, gece çekimi olsun çok hoşuma gidiyordu. Bunun tek problemi dışarı çıktığınızda, yani bu çoğu kamerada büyük ihtimalle öyledir, uğultu olayını kesecek bir aparat almanız. Sony ZV-1'i neden elediğimi söyleyeyim size. Çünkü onun daha sinematik bir görüntü verme özelliği var. Yani eğer ki bu tarz bir kanalsanız, bir şeyler tanıtım.
Ben onu istiyordum.
Ha? Evet, Burak onu beğenmişti
Ben aldım onu.
Neden ki?
aslında. Onun çekimi ve şeyleri çok güzel.
Ben ikisini karşılaştırdım, bence o daha iyi.
Mesela kamerayı arkanıza aldığınız zaman şu şekilde önünüze aldığınızda arkanızda kalan bütün sesleri yok ediyor.
Stabilizasyonu falan çok iyi bunun.
Kameranın arkasında kalan bütün sesleri yok ediyor.
Diğer kamera mı?
Sadece sizin sesinize odaklıyor.
Aynen.
Galiba bu arkadaşımız.
Bu kadar mini miymiş ya?
Özelliklerini tabii canım kompakt ya. Özelliklerini sizlere kullandıkça zaten yine videolarımda bahsedeceğim. Yeni keşfettiğim özelliklerini. İçerisinde bir şeyler var, bakalım. Şimdi şu bataryası.
Pil mi?
Batarya var bir tane. O kadar küçük ki.
Yedek mi acaba?
Şey, elimizi geçiriyoruz ya. <laughs> Böyle bir şey.
Ata.
Ha, bu da şarj etmek için sanırım. Öyle mi oluyor?
Adaptör mü?
Adaptör. Evet. Bunu nereye takıyorsun?
Kablosu çıkmış.
Kablosu çıktı içinde.
Kablosu var. Aynen. Bu da batarya şarj etmesi için. Ya! <laughs> Geliyorum şu an ona.
Ya lan yedek. Büyük ihtimal içinde.
Yeni kameram. Sonunda. Ay şu an var. Gerçekten inanamıyorum dokunabildiğime. Çünkü hep fotoğraflarını görüp ve çok incelediğim bir kamera olduğu için şu an gerçekten elimde oluşuna inanamıyorum. Çok güzel. Yani şu kadar bakın. Kompakt kamera diye geçiyor bunlar. Yani cebinize bile sığdırabileceğiniz boyda. Tamam lazım yani.
Aynen, bir de hafıza kartı alacaksın.
Yok mu içinde?
Aa, vermemişler mi?
Yok canım, kutudan çıkmadı.
Yani şu an çekemeyecek miyim?
Hayır.
Aa, çiçekler için.
Şu an ya işte uzak mesela hani çekeceksin falan. Herhalde öyle bir şey.
Çok iyi. Aa, bak öyle
Çok iyi.
Hı hı.
bilmiyordum ben. Sen daha çok araştırmışsın.
Görselde gördüm ya.
Şimdi açtık.
Hı. Şöyle gösteriyor.
İnşallah şarjı vardır onun, belki yoktur.
Onun üzerinde şey yok değil mi?
Olsa ne olacak ki, çekemeyeceğiz.
Jiletini falan yok.
Aynen.
Ne? İlk ayarlamaları yapıyoruz. Şu an içerisinde hafıza kartımız olmadığı için içine gelmediğini bilmiyordum.
Saat kaç?
O yüzden şu anda kullanıyorum. Ve videomu burada bitiriyorum. İnanılmaz yorgunum. Hafıza kartı söylemem gerekiyor. Bir de yedek batarya söylemem gerekiyor. Bir tane şu an şarja taktım. Şurada şarj oluyor. Hiç bataryası olmadığı için içine de giremedik açıkçası. O yüzden size zaten yine detaylı kullandıkça da gösteririm merak edenleriniz olursa diye. Bu şekilde çok mutluyum gerçekten. Bununla ilgili zaten ara sıra konuşmalar yapmıştım, hatırlarsınız belki ama gerçekten insanın emeklerinin karşılığını alması gibi bir şey yok. Yıllardır istediğim bir şeydi bu. Hep yani böyle yıllar öncesinden bile çocuğumun fotoğraflarını güzel bir kamerayla çekebilmek. Şunun için bile istiyordum yani güzel bir kamera. Bakalım fotoğraflarımı falan da inşallah artık bununla çekerim. Çok daha iyi olur diye düşünüyorum bundan sonraki sürecimiz sizlerle. Ve tekrardan 40.000 abone için hepinize çok teşekkür ediyorum. 16.000'leri hatırlıyorum yani ne ara bu kadar büyüdük gerçekten bilmiyorum. Bu şekilde sevdiklerimle, beni seven bu ailemle birlikte büyürüm. Yani büyümek için büyümek değil kesinlikle. Sizler gibi insanlarla büyümek. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi ben birkaç aparat sipariş vereceğim. Bunu Instagram'da zaten paylaşırım. İsterseniz sizler de oradan bakabilirsiniz. Instagram adresini bırakıyorum buraya. Umarım keyifli izlemiş olduğunuz bir vlog olmuştur. Neler çektim, ne yapabildim hiç hatırlamıyorum zaten. Ne yorgun olduğum anlaşılıyordur da. Çok şükür güzel geçti. Çok güzel ağırladık misafirlerimizi. Ve artık dinlenme zamanı. Saçlarım yağ içinde şu anda, biliyor musunuz? Çok oynadığım için de ekstra fena durumda. Pijamalarımı giyip duş alıp mis gibi bebek gibi yatıp artık editimi yapmak istiyorum. O yüzden bu videoyu kapatıyorum. Eğer yorgun olmasaydım bir süre daha çekebilirdim. Bir akşam rutinimi çekmek istiyordum sizlere, kremlerimi falan ama yine artık bir sonraki videoda devam ederiz. Büyük ihtimalle bir sonraki videomda tatil valizimi birlikte hazırlayacağız. Eğer ki hafıza kartım gelmiş olursa da büyük ihtimalle yeni kameramla çekiyor olacağız ve akşam görüntüsü çok daha iyi olacak. Umarım keyifli izlemiş olduğunuz bir video olmuştur. Kanalıma abone olup beğen butonuna basarak beni desteklemeyi unutmayın. Instagram'dan da mutlaka beni takip edin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.